Erbaş yayınımıza katılıyor. Tonguç Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza siz de.
Günaydınlar, iyi yayınlar Semra Hanım.
Teşekkürler. Şimdi dün enflasyon rakamları geldi, onunla başlayalım isterseniz. Enflasyon aylık bazda %1,39-36, yıllık bazda TÜFE'de %11,39 seviyesine yükseldi. Şimdi bir miktar yani beklentilerin bir miktar üzerinde gelen bir enflasyonla karşılaştık. Alt kırılımlara baktığımızda giyim ve ulaştırmanın biraz daha enflasyonu yukarı doğru taşıdığını görüyoruz. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz manşet rakamı? Önümüzdeki aylarda da bu yükselişin devam etmesini bekleyebilir miyiz?
Şimdi öncelikle evet, yani piyasa beklentisinin biraz üzerinde bir Mayıs enflasyonu ama tahmin ediyorum Sayın Merkez Bankası Başkanı Uysal'ın aslında son birkaç toplantıda açıkladığı bir süredir, hatta son faiz indiriminde, yani 50 baz puanlık faiz indirimi gelirken bir süreliğine belki birkaç ay, yani bir zaman belirtmedi ama enflasyonun yüksek seyrine devam edebileceğini, dolayısıyla bu açıdan biraz daha temkinli faiz indirimi kararı aldıklarını söylemişti.
Evet.
Tam olarak da bu kadar hani etkili bir beklenti üstünde bir enflasyon beklentisi oluyor muydu Merkez Bankası'nın, emin değilim ama şunu değerlendirmek lazım. Yani ay içerisinde hem aslında hala virüs etkisi devam ederken bir de mevsim geçişi gibi düşünebileceğimiz ulaştırma tarafında, belki vergilendirme tarafında tütünü ekleyebiliriz. Sizin söylediğiniz gibi bir nebze olsun sanki bu giyim tarafında hani dışarıdaki açılım biraz daha yavaş olsa da, yani insanların dışarı çıkma gün sayısı az gibi gözükse de aslında buradaki belki hem talebe de bağlı hem de işte bu erişimin biraz daha kısıtlı olmasıyla birlikte bazı fiyat dengesizlikleri var açıkçası. Yani yükselmesi de diyebiliriz buna ama yani biraz fiyat dengesizliğini sağladığı bir enflasyon da var. Bunun içerisine tam olarak belki petrol fiyatlarını ekleyemeyiz. Belki kur hareketinin işte o 7'lerin üstünden tekrar 6.70'lerin altına doğru hareketini de birebir burada göremeyebiliriz ama genel olarak bir enflasyon geçişkenliğinin aslında Nisan'dan Mayıs'a ve Mayıs'tan Haziran'a gelirken fiyatlar üzerinde özellikle bazı sektörlerde diyelim bu enflasyonu yarattığını görüyoruz. Şimdi belki biraz karışık bir anlatım oldu ama önümüzdeki aylarda özellikle Haziran'la birlikte artık biraz daha normalleşme eğiliminin olduğunu görürsek, dolayısıyla talepteki değişim, özellikle mevsimdeki değişimle birlikte belki bunu gıda fiyatlarına ekleyebiliriz. Çünkü en çok yükselenler içerisinde yanılmıyorsam çilek gibi işte o mevsim geçişkenliğindeki bir ürün de vardı.
Evet.
Dolayısıyla talep tarafı ve ekonomi tarafının da fiyatları bir nebze bu erişimle birlikte dengeleyeceğini ben düşünüyorum. Dolayısıyla yani 11'lerin üzerindeki yıllık enflasyonun hani bundan sonra Haziran, Temmuz, Ağustos işte her ay neredeyse bir puana yakın bir yükseliş beklemek çok gerçekçi olmaz. Dolayısıyla şu görüşü devam edecektir büyük ihtimal. Yani 10-11 arasında biraz da Ağustos'a sarkan bir enflasyon beklentisi, belki sonrasında Temmuz sonu, tabii bunu biraz da piyasalar gösterecek. Yani virüsle ilgili Türkiye'nin mücadelesinde ve dünyadaki mücadelede piyasa ne kadar açılacak, ne kadar bir talep olacak, işte sezon nasıl geçecek birçok sektörde buna da bakacağız. Buna göre de fiyatlamalar olacaktır çünkü.
Evet.
Dolayısıyla kur tarafında çok bir hareket yok. Petrolde beklenen bir artış. Bir nebze Mayıs'ta sanki fiyatları yukarı çekmiş gibi ama önümüzdeki aylarda ben kademeli aşağı doğru hareketin devam edeceğini düşünüyorum açıkçası.
Evet, kurdaki dengelenme yani petrol fiyatlarındaki işte son birkaç haftadır gördüğümüz o yukarı yönlü hareketi dengeleyecek gibi görünüyor. Belki şunu da altını çizmek gerekiyor. Yani yeni sezonla birlikte giyim tarafında yeni sezon ürünlerinin ortaya çıkması, piyasaya sürülmesi, bir taraftan da ulaştırmada salgın nedeniyle bazı düzenlemelere gidildi. Otobüslerde artık eskiden taşınan yolcu sayısının yarısı kadar yolcu taşınıyor. Yine uçaklarda da aynı şekilde. Dolayısıyla da bu bilet fiyatlarını artıran bir unsur. Tüm bunlar yeni dönemde giyim ve ulaştırma tarafında fiyatları yukarı doğru çeken gelişmeler oldu. Peki yıl sonu için ne söyleyebilirsiniz? Yani Merkez Bankası yıl sonu enflasyon beklentisini, tahminini %7,4 olarak duyurmuştu. Bir miktarda para politikasındaki faiz adımlarında bu enflasyon tarafındaki beklentilere yönelik, tahminlerine yönelik yürütüyor. Dolayısıyla yıl sonu tahmini tutar mı Merkez Bankası'nın? Bundan sonraki faiz adımları ne olur?
Şimdi bir kere Semra Hanım, şunu ben düşünüyorum. Yani baktığım ekonomik açılım, tabii büyük şehirde yaşıyoruz. Anadolu'nun da biz zaman zaman işte oradaki gelişmeleri de holding bünyesinde takip etmeye çalıştığımız için görebildiğim kadarıyla bu Türkiye'nin iç talep tarafında bir sıkıntısı olmayacak. Yani piyasalar açıldı, özellikle normalleşme, yani normal hayata geçişte talep tarafında iç tarafta bir sıkıntı olmayacak. Özellikle üretimin de ithalata getirilen bazı vergilendirmelerle iç talebi arttırma tarafında karşılayacak bölgenin biraz daha iç üretim olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla Türkiye'nin yani bu sene başında çok hızlı da girdik aslında Ocak-Şubat aylarında.
Veya dünyanın yeni bir virüs veya virüse benzer bir risk algısı şu an için bilemediğimiz olmaması durumunda ben açıkçası enflasyon beklentimizin aslında bir önceki beklentiye daha yakın gerçekleşmesi ihtimali, yani 8,5 civarlarında gerçekleşmesi ihtimalinin daha yüksek olduğunu, fakat buna istinaden büyüme tarafında ve cari açık tarafında da tabii ki Sayın Bakan'ın ifadelerinde bir pozitif büyüme beklentisi var ama özellikle yurt dışı kaynaklı o negatif beklentiler dışında bakanın beklentisine yakın, belki biraz daha üzerinde bir büyüme veya altında bir cari açıkla yılı tamamlayabileceğimizi düşünüyorum. Yani şimdi tam olarak talep, üretim ve ekonomi açılımını nasıl ki Mart'ta virüsün bize vereceği zararı tam olarak tahmin edemiyorsak, şu anda ekonominin ne kadar güçlü geleceğini de sanki piyasalar tam olarak tahmin edebiliyor gibi gözükmüyor. Ama benim görebildiğim kadarıyla yani ekonominin çarkları daha hızlı dönmeye başlama ihtimali beklentimizden daha yüksek. Bu da aslında biraz talep tarafında, yani özellikle maliyet değil ama belki talep tarafındaki enflasyonu aynı Mayıs ayında olduğu gibi bir nebze yüksek tutabilir. Bu da aslında Merkez Bankası'nın bir önceki hedefine doğru dönmesine, yani 8,5 civarlarına neden olur. Ama büyüme tarafında da yani pozitif tarafta kapama konusu çok daha rahat.
Evet.
Hatta iç üretimin de hızlanmasıyla biraz da turizmin canlanması, işte İtalya, Türkiye gibi benzer ülkelerle de çalışmalar devam ederse buradaki girdilerle de cari açık tarafında da büyüme ile birlikte beklenenden düşük bir cari açıkla yılı kapamamız, yani bu üçlü dengede şu an için daha mümkün gibi gözüküyor açıkçası.
Evet, yani toparlanmaya girmişken onu da sorayım. Yani toparlanmanın nasıl olacağını çok tartışıyoruz. İşte V şeklinde mi, U şeklinde mi, L şeklinde mi, hatta W şeklinde mi olacağını tartışıyoruz. Ülkeler arasında farklılık göstereceği çok aşikar. Yani gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeler açısından bir farklılık ortaya çıkabilir ama Türkiye bazında bunu değerlendirecek olursak Türkiye'ye ilişkin beklentiler daha çok V şeklinde olacağına yönelik. Çünkü Türkiye'nin demografik yapısı ve işte üretim kapasitesi bunu gösteriyor, bunu destekliyor. Ama siz şuna katılır mısınız? Yani ülkeler arasında toparlanma hızındaki farklılık Türkiye özelinde konuştuğumuzda sektörler açısından da bakıldığında bir farklılık ortaya çıkar mı sizce toparlanma hızı açısından?
Yani çıkabilir. Şunu bence öncelikle söylemek gerekiyor. Yani Türkiye tabii ki son 3 ayda virüs kaynaklı baktığımızda çok şeffaf ve çok da bence önemli bir sağlık sektörüne sahip olduğunu maalesef diyelim, yani bu virüs kaynaklı hem Türkiye içinde hem de dünyaya göstermiş oldu. Dolayısıyla ikinci, üçüncü hani virüs kaynaklı ve farklı bir sağlık sıkıntısında artık Türkiye daha hem ekipman olarak hem tecrübe olarak hem de bence işte yeni Ne diyelim yani hasta yatak sayısı, hastanelerin açılması vesaire gibi daha güçlü bir yönde. Şimdi buradan baktığımızda bir kere ekonomik olarak bu açıdan çok zarar göreceğini düşünmüyorum. Özellikle atılan desteklerle de bence sektörlerin doğru desteklendiğini düşünürsek burada bir atılım gerçekleşecek. Şimdi sorunuzu en sona bırakırsam bunların, yani Türkiye'nin bu kadar olumlu devam etme beklentisine rağmen dünyada görüyoruz. Yani Brezilya, Rusya gibi, hatta zaman zaman Uzak Doğu'da da vaka sayılarında bazı artışlar oluyor. Amerika'daki son olaylar sonrası hastalığın seyri nasıl gelişir, onunla ilgili bazı endişeler var. Dolayısıyla Türkiye ne kadar hızlı büyüme temposuna girerse girsin global anlamda da bir ticaret hacmine ihtiyaç duyacaktır. Yani özellikle ihtiyaç tarafında ve turizm tarafındaki bu serbestliğin yaratılması amaçlı. Eğer bu gerçekleşirse, yani Türkiye aradığı ticaret hacmini dünyada ulaşırsa, ben biraz da aslında içeride özellikle yani şu an için beklenen turizm tarafının belki bir nebze ön plana çıkan sağlık, gıda ve teknoloji tarafında biraz daha beklentinin yataylaştıktan sonra, yani sektör bazlı bakarsak işte ağır sanayi tarafında, bankacılık tarafında biraz daha iyileşme olabileceğini düşünüyorum. Yani böyle çok kilit bir sektörden ziyade aslında son 3 ayda aşağıda kalmış sektörlerin biraz daha hızlı canlanabileceğini ve özellikle son 3 ayda daha popüler olan ve ihtiyaç karşılama yönündeki sektörlerinde daha rölanti, daha yatay bir beklentiyle yılı kapayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla evet, sektör bazlı bir değişiklik olacaktır ama Türkiye potansiyeli, Türkiye'ye bağlı olduğu kadar, içerideki virüsle yaptığımız mücadeleye bağlı olduğu kadar bir nebze de komşularımızın, işte özellikle Avrupa'nın da içinde bulunduğu durumla bence çok net etkisi olacak bir yıl sonu yaşayacağız açıkçası.
Evet. Peki şimdi bir yandan da normalleşme süreci devam ederken bir yandan da aslında salgının ekonomik etkilerini hafifletmek için bir dizi önlem alınmaya devam ediliyor. Hafta başı itibariyle normalleşmenin 1 Haziran itibariyle başlamasıyla birlikte önemli bir adım daha atıldı. 4 alanda 4 ayaklı yeni bir finansman paketi duyuruldu. Konut, taşıt, sosyal ihtiyaç ve tatili kapsayan bir paketti bu. Özellikle konut tarafına baktığımızda orada maalesef faizlerin düşmesiyle birlikte fiyat spekülasyonlarının yapıldığını görüyoruz. Yani internette pek çok alanda baktığımızda konut fiyatlarındaki yükseliş görülüyor. Dolayısıyla şimdi buna değinmeden önce şunu sorayım. Yani bu finansman paketiyle birlikte toparlanma sürecini destekleyecek talepli bir canlanma bekleyebilir miyiz?
Şimdi Semra Hanım, Türkiye aslında yatırım tercihi açısından da bir değişim içerisinde. Yani sizin bahsettiğiniz krediler içerisindeki konut kredilerinin dip noktasına baktığımda benim de hayatımda çok görmediğim seviyeler, düşük oranlar, bilmiyorum, yanlış hatırlıyor olabilirim.
Evet. Tarihi düşük seviyeler şu anda.
Dolayısıyla <laughs>
Yani en düşük dönemi 2013'te görmüştük faizlerde. Ondan sonra da uzun bir süre birlerin üzerinde seyretmişti aylık bazda konut kredi faizleri. Yani şu anda %0,64 ile tarihi dip seviyede konut faizleri.
evet. Yani yanlış hatırlamıyorum, doğru söylüyorsunuz demek ki. Dolayısıyla bu tabii ki şöyle, birincisi bu, ikincisi yine Türkiye uzun zamandır çok düşük bir işte Merkez Bankası'nın son 8.25 seviyelerine çektiği fonlama oranından da hariç aslında mevduat faizlerinde şu an 7'lerin altında da bir getiri devam ediyor. Bunu tahvil tarafındaki aşağı yönlü hareketin enflasyonla birlikte getiri bazında baktığımızda şu an çok azaldığını da görüyoruz. Dolayısıyla Türkiye'de yatırım tercihleri de değişiyor. İşte bunu son dönemde borsada açılan 250 bin üzerinde yerli hesapla birlikte de görebiliyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki dönem bir nebze büyümenin içinde yer almayan o inşaat sektörünün bence aktifleşeceğini düşünüyorum bu faiz oranları ve bu taleple birlikte. İkincisi özellikle borsa tarafının öyle ya da böyle herhangi düzeltmelerle devam etse de Türk yatırımcısının yatırım tercihlerinde döviz ve altından sonra çok daha net bir üçüncü yatırım tercihi olarak devam edeceğini düşünüyorum. Ve şunu söylediğiniz doğru, yani dediniz ki fiyatlar biraz daha spekülatif değişmiş olabilir mi faizler çok aşağı gelince? Ama konut fiyatlarında özellikle yanlış hatırlamıyorsam son 3-4 senedir, yani 2016 sonrasında çok net fiyat bazlı yükselişler olmadı ve virüs sonrasında da bir nispeten bir durgunluk gibi görünse de hani fiyat karar verme açısından bu kadar düşük faizler içerisinde bir tür şey görebiliriz. Yani oturmamış fiyatlar görebiliriz ama burada fiyatların da biraz...
Yani şöyle de diyebiliriz belki, ben biraz daha açayım. Yani talebin beklemeye geçmesiyle birlikte konut üreticileri de maliyetlerdeki artışa rağmen fiyatlarında artış yapamamışlardı.
Evet.
Çünkü talep çok durgundu. Dolayısıyla talepte beklenen, o beklemeye geçen talebin canlanacağına dair beklentiyle birlikte onlar da beklemeye aldıkları fiyat artışlarını bu dönemde yapıyorlar diyorsunuz o zaman.
Kesinlikle, yani tabii şeyi ben bilmiyorum hani hangi bölgede rayiç fiyatın üstünde ne kadardır vesaire ama böyle birkaç aylık fiyat dengesizliği olabilir.
Evet.
Burada önemli olan konu şu, çok iyi bahsettiniz. Yeni inşaat maliyetlerinde son dönem, yani özellikle 1-2 sene önceye baktığımızda bunun içine demir fiyatlarını, kur fiyatını, talep tarafındaki azalmanın işte maliyetine yansımasını falan da düşünebiliriz. Ama geldiğimiz noktada işte kurun nispeten biraz daha yataylaştığı, talepten dolayı dünya piyasalarında bazı buradaki kaynakların da maliyetin azaldığını ve dolayısıyla daha yüksek fiyata bir konut satışı gerçekleştirme talebinin de bu düşük faiz oranlarıyla zaten ucuz konut projeleri ama aynı zamanda yeniden bölgesel konut projeleriyle ben tekrar hayata geçirileceğini düşünüyorum açıkçası.
Evet, peki. Yani maalesef işte talepteki canlanmayla birlikte de fiyatlarda bir artış görüyoruz ama en azından yeni konutlarda, yani sıfır konutlara ilişkin bir düzenleme de geldi. Yani fiyatlarında son bir hafta içerisinde hızlı bir artış yapan firmalar bu destek paketinden, bu kredi paketinden yararlanamayacaklar. En azından böyle bir düzenlemenin gelmiş olması da tüketicileri destekleyen bir unsur. Peki şimdi Ankara'nın önemli bir gündemi de var. Onunla devam edelim. Şimdi Libya'da önemli gelişmeler yaşanıyor. Şimdi dün itibariyle Trablus Havalimanı yeniden Ulusal Mutabakat Hükümeti tarafından ele geçirildi. Şimdi Sarraç da bugün Ankara'ya gelecek. Ne bekliyoruz? Bu görüşme neden önemli Hüseyin Bey?
Biliyorsunuz uluslararası, daha doğrusu Libya'daki